Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere beş on bir haftasının enerjisini anlatmak üzere karşınızdayım. Tabii ki ne yapıyoruz? Her zamanki gibi kanalıma önce abone olmadan izliyorsanız bir çan tuşuna basıyoruz, bir abone ol tuşuna basıyoruz ki benden gelecek olan bütün bildirimleri alabilirsiniz ve ben sizlerle olmaktan çok mutluyum. Sizler de benimle olun istiyorum. Instagram hesabımda Neslihan Sirine ve Neslihan e, Sirine'de artık Instagram hesabımda yüz binleri çoktan aştık. Hadi bakalım, hepinizi bekliyorum çünkü orada günlük enerji paylaşıyorum. Her gün kart paylaşıyorum ve enerjinizi oradan bakabilirsiniz. Sizlere şimdi bir mum, bir de yüzük olarak kahvenizin seçimini yapmanızı istiyorum. Tabii burada e, bilgisayarın, laptopun fanı olduğu için mumumuz böyle titreşiyor. Çok güzel, görüyor musunuz? Küçücük kavanozda, bunların büyükleri de var aslında. Büyüklerinden de göndermişler. Hemen alayım, hemen alayım. Sizlere onları da göstermek istiyorum. Evet, bu arada nasıl unutmuşum? Böyle büyük, küçük bir sürü göndermişler. Tabii açabilirsem bunu videodan önce hazır etmem gerekiyordu. Instagram'da boyalı alt tire su alt tire, e, diye zaten Instagram hesabımda da ben, e, şey yaptım, onu etiket yaptım. Yine bu videonun altına da koyarım. Kardeşimiz çünkü yardım da yapıyor başkalarına. Çok da güzel bir paket yapmış. İşte bakın, deniz objeleri seviyorum diye. O kadar güzel ki bu kocaman bir bardak. Onun içine koymuş. Böyle midyeler, yıl-, deniz yıldızları. Çok harika. Bakar mısınız? Böyle güzel parlak, e, şekilde koymuş. Evet, bu da burada dursun. Onu da başka bir zamanda yakarız. O kadar çok göndermiş ki bunlardan. Gerçekten çok çok çeşitliydi. Yine başka bir videoda onları da açar size gösteririm. Ben şöyle yapayım. Şu rüzgarı keselim. Evet, tarot kartının, e, şeyini koyalım. Kartonunu. Mum ve yüzük. Yüzük de yüzük ama bakar mısınız? Yani kraliyet yüzüğü gibi, bu yüzüğü çok beğenerek <laughs> almıştım. Evet, e, yüzük ve efendim akik taşındandır. Onun için o benim için ayrı bir değerli. Şimdi ve Instagram hesabına bakın, orada günlük çok şey paylaşıyorum. Yani benim günlük orada ne yaptığımı, işte yemek yaptığımı, hikayelerimi, storylerimi falan görebilirsiniz yani. O yüzden orada gelin diyorum. Paylaşın benimle hayatı diyorum. Özel danışmanlık isterseniz de WhatsApp numaram yine bu videonun altında bulunmakta diyorum. Neslihan Şirin haftalık gün gün, burç burç, onları zaten yükledim. Hadi bakalım, oraya da abone olup bakabilirsiniz. Size her platformdan ulaşmak istiyorum.
Şimdi hemen bakıyoruz bakalım. Bir de bu videonun altına çeşitli linkler bırakıyorum. İşte böyle mumlardır, kıyafetlerim, giydiğim makyajım biliyorsunuz. Ben yüzümü de gösteriyorum. Şimdi ellerimi gösteriyorum ama yüzümü de gösterdiğim videolarım var. Birazcık süslü püslü kokoş olduğumu da biliyorsunuz. Şimdi grip oldum demiştim zaten. Doktoruma gittim, antibiyotik falan verdi. Allah korusun kötü bir şey değildir inşallah ve e, İnşallah da bir an önce bu hastalık ülkemizi terk edip gider diyorum. Melek kartlarımızdan da seçelim. Biraz sonra ben de güzelce seçimimi yapacağım. Bugün görüyorsunuz ağırlıklı olarak mavi renk hakim e, videomuzda. Neslihan Şirin kartları da yeşil yeşil oradan göz kırpıyor. Evet. Neslihan Şirin kartlarından da almak isterseniz WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta. Gerçekten Instagram'da bir patlama yapıyor. Her gün paylaşıyorum. Çünkü hem bir tarot kartı niteliğinde hem aşk enerjiniz, iş enerjiniz ve altından da olumlamanız geliyor. Yani arkasından da onları da şöyle yayalım. Enerjileri bize gelsin. Hadi bakalım. Şimdi hemen bir ve iki mi? Yüzük ve mum. Yüzük ve mum. Hangini seçiyorsunuz enerjiniz? Ben hala Martiniçkam'ı çıkartmadım. Ee, ve çıkartmam lazım. Ee, Mart bitti. Ben hala Martiniçka ile dolaşıyorum. <laughs> Güzel bir e, ağaca onu asacağım. Evet. Hadi bakalım seçelim. Hemen. Şimdi seçtik. Birincisi yüzükçüler. Gelin bakalım yüzükçüler. Neye niyet ettiyseniz bu hafta. Rekabetli bir ortam, rekabet var ve e, muhteşem mucize, güzellikler, mucize, mucize üstüne mucize gelsin yüzüğü seçenlere. Böyle mucizeler hayatta az bulunurlar, evet. Harikulade, rahattasınız, huzurdasınız. Kupaların onlusuna bir kupa kalmış, yani kupaların dokuzlusu özellikle de, ama kupaların dokuzlusu zaten mucizeyi anlattığı için mucizevi güzel bir olayı anlatıyor ve burada da e, değnek beşlisi bizlere neyi anlatıyor? Birazcık rekabeti, e, kontrolsüz enerjiyi, bunu da neye bağlıyoruz? Yine Instagram hesabımda paylaştım. Merkür Koç burcuna geçmesini bağlıyoruz. Bu hafta ayın dördünde geçti, dört Nisan'da. Ve burada da para dörtlüsü var. Bu da nedir efendim? Bizlerin e, hafta sonuna doğru, yani kim seçtiyse yüzükçülerin canları biraz sıkkın olabilir. Ama biz bunun için ne yapacağız? Şimdi hemen bakacağız bakalım. Bir tane yedek açalım bakalım. Ay, hastalıkla alakalı, hastalıkla alakalı, kriz, tıkanmışlıkla alakalı canınız sıkılabilir. Şu kartları da bu tarafa koyalım ki, evet şöyle koyalım ki, şöyle yapalım.
Ee, şöyle ileriye çekelim kartları, siz rahat görün. Evet, e, tıkanmışlıkla, hastalıkla alakalı bir sıkıntınız olabilir. Dört konuyu çok düşüreceksiniz. Bakın bir değil, iki değil, üç değil, dört konuyu. Ve burada aşıklar kartı, sonuç sizin istediğiniz gibi olacak. Aşkla ilgili açılma, rahatlama ve de efendim bir konuyu anlaşmalar, sözleşmeler evet demektir. Bu da çok çok güzel bir kartınız çıktı. Hadi bakalım melek kartınıza bakalım. Yedinci çakra, taç çakra. Bu bir başınıza tacı geçirmek gibi bir vakit kalmış. Çok güzel. Bu hafta sizler maviş ve mor renkler, mor tonları, mavi tonları giyebilirsiniz. Ee, ve çivit mavisi e, ve beyaz, ışıltılı altın renkleri tercih edebilirsiniz. Yani bunlar sizin auranıza çok iyi gelecek. Yedinci çakra, tepe çakranız açılacak. Farkındalığa ulaşacaksınız. E, tepe çakramdan evrenin pozitif enerjileri vücuduma akıyor, vücuduma giriyor, sağlık benimle oluyor diyebilirsiniz. Çok güzel. Ve efendim para, paraya ihtiyaçlar varmış. Başkasının parası senin için geçici ve sıkıntılı, kazanmak için çalışmalısın. Yakın zamanda ihtiyacın olan para ve iş olanakları sana geliyor ve olumlama geldi. Para bana bolluk ve bereketle akıyor. Parayı seviyorum ve hayatımın her alanında onu kendime çekiyorum. Demek ki para olumlaması yapacakmışız. Yani para olumlaması yapacakmışız ki bu para olanakları bize geliyormuş, akışta oluyormuş. Çok çok güzel. Ben bayıldım. Para geliyor, mucizeler bana akıyor. Para ve mucize bir arada. Yani biraz yalnız şu kart paraya ihtiyacınızın olduğunu ve sizin para olumlaması yapmanız gerektiğini anlatan bir kart. iki iki dört. Bunu lütfen e, şey yapın yani. Bilin, anlayın. E, para ihtiyacınız varsa meditasyon yaparak onu çağırmanızı da öneriyorum. Nedir bu? Hmm, Neslihan Şirin mum ritüeli, Neslihan Şirin su ritüeli. Bakın bunlarla da e, kendinize parayı çekebilirsiniz diyorum. Hadi bakalım. Evet, yine böyle etrafa bir dağılmalar oldu. Bu hafta büyük kocaman bir haber geliyor ve bir kocaman tavuk gibi çıkmış. Yani bir tavuk demek haber. Bakın kuştur yine. Bolluk bereket isim geliyor. Bir kocaman ki ağzında yine karşısında e, böyle bir serçe gibi değil ama sanki tavuktan büyük çıkmış. Ağzında da başka bir paket var. Güzel güzel paketleriniz geliyor. Bolluklu bereketli.
Dişle ilgili problem olabilir. Tepe çakrası çıktı. Baş, diş, kulaklar, gözler, bunlara dikkat edin. Ee, ve efendim iki kişi karşılıklı bir toplantı var. Şöyle top sakallı biri ya da sakallı biri, yani öyle biri hayatınızda var ise güleç bir şekilde çıkmış yani hayatınızda olabilir. Böyle bir arkadaşlarınız e, olabilir. E, sanki böyle bir e, tutku görüyorum ben, bir aşk görüyorum. Böyle birbirine sarılmış iki insan tutku yapıyorlar. H harfi, H harfi, Hatay'ın H'si, e, Mardin'in M'si diyelim. Bir de U çıkmış burada. Evet, U çıkmış, A harfi çıkmış. yedi e, ve üç, yetmiş üç gibi de olabilir, otuz yedi gibi de olabilir. Harflerini burada e, gözüme ilişenler bunlar. U ve L çıktı burada. Ul gibi, Lu gibi. Evet. Bakın, üç vakit var. Her ne yapıyorsanız haftanın üçüncü gününe dikkat edin. Aşağıda resmen üç çıkmış. Deniz yolculuğu olabilir. Denizli bir yere yolculuk ki denizli yerlerden haberler ya da kupaların şansı diyelim. Güzel bir e, zaferi gösteriyor. Hadi bakalım, dilek tutun. Dilek tutuyoruz yüzükçüler. Dilek tutuyoruz. Yüzüğü seçtiğinize göre ev ya da evlilikle ilgili haberleriniz ve hemen derhal oluşa gelen dilekleriniz var. Çok güzel çıktı. Hemen bir bakıyoruz. Harikulade ya. Burada sonsuzluk işareti gibi iç içe geçmiş bir işaret çıktı. Sağlık da demektir bu. Sağlıkla ilgili güzellikler olacak. Siz zaferi kısa yoldan kazanıyorsunuz. Evet, canınız biraz sıkkın, biraz sıkkın bir can burada çıktı ama V harfi var ve e, evet demektir. E, E de çıkmıştı zaten. U çıktı. Hmm, bir zafer kazanıyorsunuz ve o, sizi herkes tebrik edip kutluyor. Çok güzel. Ee, bunun şunun şurasında yedi rakamı var. yedi rakamı var. Çok güzel. Denizli objeler çok güzel. Yani denizi anlatan, mavilikleri anlatan. Evet, mavilikler size iyi gelecek. Bakın, çıkın. Mavilikleri, biraz nazarınız var. Onu da belirteyim çünkü aa mum Mum sönmemiş. Evet, mum sönmemiş. Söndü sandım. Sadece mum, bir dakika, bir mumu bir deşeleyelim şuradan. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Burada mum eridiği takdirde e, o mumun suları, şeffaf mum bu. Biraz e, alevini söndürür gibi olmuş, hiç fark etmez. Hadi bakalım, şimdi geldik mumu seçenlere ve bakıyoruz bakalım bu hafta. Bu hafta sevgi, anlayış, tolerans var. Para verme, ödeme var. Para vereceksiniz bu e, şey olarak artık e, ödemeleriniz olabilir. Siz de sevgi, anlayış, tolerans görebilirsiniz ve bir ödemeniz olabilir. Bunu söyleyeyim. Ve burada değnek şövalyesi.
Sizlerin aslan, yay, koç böyle bir güzellikte bir tutkulu aşkı söylüyor. Ateşli bir güzellikte aşkı anlatıyor. Yalnız sabırsız olmayın, biliyor musunuz? Yani bayağı bir sabırsızmışsınız. Para prensi, size çok güzel teklifler var. Çok güzel para prensi, boğa, başak, oğlak, yani güzel bir teklif var. Ve e, böyle ağaçlı yerlerden, yani bakın hep doğa çıkıyor. Toprakları da simgelediği için ağaç, toprak, yani böyle şeyler, doğaya çıkın, bir e, bitkileri besleyin, su verin. Yani size güzel bir şeyler gelecek. Bir yardım alacaksınız evrenden ya da amirdir, memurdur, büyük kişilerden, devlet büyüklerinden bir yardım geliyor. Beklenen kredi, para geliyor. Yani ya da e, biraz ödemesini siz yapabilirsiniz. Sabır çıktı. Bu hafta sabırlı olmanız gereken, e, sabır ve metanetli olmanız gereken bir olay yaşayabilirsiniz. Sabredin bakın, sab- sabır kapıyı açan son anahtar. Sabır edin. Ne dilek dilediyseniz bu hafta değil de öbür hafta olabilir. Evet, işte bu. Sabredeceksiniz, muradınıza ereceksiniz. Kader çarkı çıktı, ufukta güneş gözükmüş. Ana kader planını değiştiremeyiz fakat yap- yaşadığımız, yaptığımız bütün seçimler kaderimizi belirler. İyilik ve sevgi yoluyla seçimler yap. Olumlama geldi. Kaderimi belirlerken sevgiyi, iyiliği, cesaret yolunu seçiyor ve inşa ediyorum. Kaderim benim yüzümü güldürecek şekilde oluşuyor. Kaderim benim yüzümü güldürecek şekilde oluşuyor. Kaderim benim yüzümü güldürecek şekilde oluşuyor. Deyiniz, üç kere söyledim, aldım, kabul ettim deyiniz. Yüzükçüler olsun, mumcular olsun, bunu söyleyiniz. Ben de burada ne yapıyorum? Hafiften hafiften mumu alevlendiriyorum, körüklüyorum. Merak etmeyin, yanıyor. Hadi bakalım, çok güzel. Sabır, bu hafta olmazsa diğer haftada güzel bir şeyler olacak ama bu hafta teklifler var, para var. Tutkulu bir aşk, ateşli sabırsızlığı gösteriyor. Sabırsız olma diyor evren. Evet, direkt bayraklar var. Devletle ilgili olabilir, yurt dışı işleriniz olabilir. Sabır çıktı. Ee, ve sizin e, işlerinizin kolaylıkla çözümleneceği çıktı. E, bağımsız olarak böyle bir seyahatler çıkıyor. Yine yedi, yedi rakamı bir haftanın günleridir. Bakın yedi. üç kişi, dört kişi böyle hep görüşmeleriniz var yani. Böyle bir şeylerin de olabileceğini gösteriyor. Haneye ay doğmuş, ay açılmaya başlamış. Yani haneniz biraz kapalıymış. Bakın, haber var ya, böyle biz siz bir haber bekliyorsanız haber tepenin başında, kuş havalandı havalanacak yani, öyle bir güzellik çıkmış. Yine yedi rakamı e, bir, beş, Şurada da bir dokuz geçti içimden. Gayet güzel. Ee, hep havalanacak kuşlar, haberler geliyor. Büyük bir miras, büyük bir böyle e, bir mal, mülk sanki böyle bir şeyle ilgili bir haberleriniz de olabilir. Yani böyle şeyler de olabilir. Evet, bakalım bakalım. C ya da Ç harfi, e, S harfi görüyorum. T gördüm bir de. İki kişi ağız ağza vermiş bir kararlar vereceksiniz. Hatta aile olarak da olabilir. Yani üç dört kişi bile olabilir. Böyle ağız ağza verip geleceğinizle ilgili, kendinizle ilgili güzel kararlar e, veriyorsunuz. Bu da sizin çok işinize yarıyor gerçekten. Bir dilek tutar mısınız? Mumu seçenler dilek tutun bakalım. Evet. Bakın, dilekleriniz bir değil, iki, iki dileğiniz oluştu. Yani böyle de güzellik var. Biz bir dedik, iki dilek birden gitti. Belki siz kararsız kaldınız ve burada yine bir Y harfi var. E, altı rakamı gördüm. Bir de N, Niğde'nin N'si, Neslihan'ın N'si var. E, hanenizin içinde bir baba olabilir, aile büyükleri olabilir, anne olabilir. Yani bir bir çınar gibi böyle dikilmiş yani. Böyle siz ona dayanıyorsunuz ve yavaş yavaş haneniz açılacak. Yatan hastanız varsa iyileşecek. Güzel bir de balina var. Sizin gerçekten kaderiniz yüzünüzü güldürecek şekilde oluşuyor. Hepimizin oluşuyor. Öyle bir dua edelim. Size de paketler var. Güzel lale, yeni bir hayat var. Yani sizin ne yaparsanız yapın yeni hayat size e, yola çıkmış geliyor. Yani yeni bir hayat. Bu haftadan başlamak üzere kader sanki bir değişime uğrayacak. Evet, mumumuz söndü. Çünkü neden? Fitili içine kaçmış. E, olsun, hiç önemli değil. Gayet güzel efendim. Kaderimiz yüzümüzü güldürecek şekilde oluşuyor. Mumun kokusu da odaya dağıldı. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Yine e, sizlerle birlikte olmak istiyorum. Neslihan Şirin'e Instagram hesabım. Bay bay diyorum. Beni takipte kalmayı sakın unutmayın diyorum. E, aldık, beğendik, kabul ettik derseniz de sizleri e, bütün dileklerinizin oluşması niyetiyle ben de dualar ediyorum efendim. Çünkü birbirimize bakın, birbirimizin dilekleriyle alakalı karşılıksız iyi niyetlerde bulunursak aura ne olur? Karma ne olur? Hem temizlenir hem karmamız çok iyilikten yana olduğu için herkesin dilekleri kabul olur. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.